on altıncı dersimiz ve bu dersimizin konu başlıkları değerli arkadaşlar, asli kusur sebepleri, trafik kazaları ve hukuki sorumluluklar, mali sorumluluk sigortasını işleyeceğiz, araçların tescili ve son olarak da araçlarda bulunması gerekenlere bakacağız arkadaşlar. Bu dersimizin birinci konusu asli kusur sebepleri. Evet, sürücülerin hangi davranışları asli kusur sayılır arkadaşlar? Şimdi sırasıyla bunları inceleyeceğiz. Ancak daha öncesinden şöyle bir bilgi vereyim ben. E, trafik tanzim tabelalarını hatırlıyoruz. İşlemiştik bu konuyu. Bu tabelalar e, trafiği düzenleyen tabelalardır ve kesinlikle her sürücünün uyması zorunludur. İşte bu tabelalara uymamak tamamıyla asli kusur sayılır. Bu bilgi ile yola çıkarsak birazdan işleyeceğimiz, sıralayacağımız maddeleri de daha iyi anlamış olacağız. Kırmızı ışık veya yetkilinin dur ihtarlarına uymamak. Taşıt giremez levhasının bulunduğu karayoluna veya bölünmüş karayolundaki karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya bağlantı yoluna girmek. İkiden fazla şeritli taşıt yollarında karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girmek. Arkadan çarpmak. Bu ne demek arkadaşlar? Takip mesafesini koruyamamak. Geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçmek. Dönüş manevralarını yanlış yapmak. Şerit ihlali yapmak. Kavşaklarda ilk geçiş hakkına uymamak. Daralan yollarda geçiş kolaylığı sağlamamak. Manevraları düzenleyen kurallara uymamak. Yerleşim yerleri dışında taşıt yolu üzerinde park etmek veya duraklamak ve gerekli tedbirleri almamak. Nizami şekilde duraklamış veya park etmiş araca çarpmak. Bunların tamamı değerli arkadaşlar asli kusur sayılır. İkinci konumuz trafik kazaları ve hukuki. Öncelikle trafik kazasının tanımını yapalım arkadaşlar. Trafik kazası karayolları üzerinde bir veya birden fazla hareketli aracın maddi, yaralanmalı ve ölümle sonuçlanan kazalarıdır, çarpışmalarıdır da diyebiliriz. Ee, peki trafik kazalarının nedenleri ne de bakalım şimdi. Araçtan kaynaklanan sebepler, sürücüden kaynaklanan sebepler ki bu en fazla olanı, yani yüzde doksan sekiz sürücüden kaynaklanan sebeplerdir. Yol ve doğa şartlarından kaynaklanan sebepler.
Trafik kazalarını ikiye ayırıyoruz. Maddi hasarlı trafik kazaları. Maddi hasarlı trafik kazaları da kendi içinde yine tek taraflı kazalar, birden fazla aracın karıştığı kazalar. İkinci olarak da arkadaşlar yaralanmalı ve ölümle sonuçlanan kazalar. Bu da yine kendi içinde tek taraflı kazalar, birden fazla aracın karıştığı yaralanmalı ve ölümle sonuçlanan kazalar şeklinde ayrılıyor. Ee, yaralanmalı ve ölümle sonuçlanan kazalar genelde hız sınırlarını aşıldığı zaman meydana geliyor. Evet, meydana gelen bir trafik kazasında yaralanmamış bir araç sürücüsünün sorumlulukları nelerdir? Şimdi sırasıyla bunlara bakalım. Durmak ve trafik için gerekli güvenlik önlemlerini almak. Bu önlemlerin içinde mutlaka aracın kontağının kapatılması, el freninin çekilmesi ve belli bölgelere reflektör ve ışıklı cihazlar koymak var. Ee, kaza yerindeki durumu değiştirmemek. Kazada kusurlu da olsa, kusursuz da olsa bu sürücü kesinlikle aracının pozisyonunu, yerini değiştirmemesi gerekiyor. Ee, şayet bu kaza ölümlü veya yaralanmalı bir kaza ise olayı görevlilere bildirmek ve kaza yerinden kesinlikle ayrılmaması gerekiyor. Ee, kendine ait sürücü belgesi, kimlik bilgisi ve araca ait bilgileri gerektiğinde karşı tarafa vermek. Başında sahibi veya sorumlusu bulunmayan bir araca veya mala zarar verildi ise bu genelde maddi hasarlı kazalarda olabilir. E, mutlaka ilgili kişiyi bulmak gerekiyor. Şayet bulunmuyor ise bu kişi e, zarar verilen aracın veya malın görülebilen yerlerine not bırakmak gerekiyor. E, kaza sadece maddi hasarlı bir kaza ise kazaya karışan tüm kişiler mutlaka kendi aralarında kaza tespit tutanağı düzenleyip ilgili evrakları birbirlerine vermeleri gerekiyor. Trafik görevlisinin trafik kazalarına el koyma yetkisi. Tabi burada önemli bir hususu açıklayayım arkadaşlar. E, maddi hasarlı ve birden fazla aracın karıştığı kazalarda trafik görevlisi çağrılmaz. Bu tür kazalarda taraflar birbirlerine kaza tespit tutanağı düzenleyip verirler ve gerekli belgeleri de karşılıklı birbirine vermek suretiyle bu olayı sonuçlandırırlar. E, trafik görevlisi hangi hallerde kazaya el koyar? Şimdi bunlara bakalım. Tek taraflı maddi kazalarda, Maddi hasarlı kaza dahi olsa, birden fazla aracın karıştığı bir kaza dahi olsa, sürücülerden birinin sürücü belgesinin olmaması veya belgesinin kullandığı araç için yeterli bulunmaması halinde, araçlardan birinin mali sorumluluk sigortasının olmaması, sürücülerden herhangi birinde alkol veya uyuşturucu aldığı tespit edilmesi halinde, kazaya karışan araçlardan birinin kamuya ait olması halinde ve kazada kamu malına veya üçüncü şahıslara veya eşyalara zarar verilmesi halinde trafik görevlisi bu kazalara el koyup yetkiyi üzerine alır. Trafik kazalarına el koyan trafik görevlisinin alacağı önlemler de şunlar olmalı. Karayolunu kullananlar için yeni bir tehlikenin oluşmamasını önlemek amacıyla gerekli tedbirler almak. Yaralılara ilk yardım yapılmasını veya en yakın sağlık kuruluşuna gönderilmesini sağlamak. Trafik kazalarında yolun trafiğe kapandığı hallerde tekrar yolu trafiğe açmak. Kaza yerinde can ve mal güvenliğini sağlamak ve trafik kazası tespit tutanağını düzenlemek. Bunlar da trafik görevlisinin sorumlulukları arkadaşlar. Evet, konu başlığımız mali sorumluluk sigortası. Mali sorumluluk sigortasının tanımına bakalım şimdi. Ee, bir motorlu aracın işletilmesi bir kimsenin ölümü veya yaralanmasına veya bir şeyin zarara uğramasına neden olması halinde motorlu aracı işletenin sorumluluğunu karşılamak üzere yapılması zorunlu sigortaya mali sorumluluk sigortası denir. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Yaptırmış olduğumuz mali sorumluluk sigortası ile karşı tarafa zarar vermemiz halinde karşı tarafın zararını karşılamak için yapılmış bir sigortadır. Bu sigorta kesinlikle kendi aracımızı ve kendimizi güvence altına almak için değil, karşı tarafa zarar vermemiz halinde yapılmış bir sigortadır. Türkiye sınırları içerisinde geçerlidir ve geçerlilik süresi bir yıldır arkadaşlar. Araçların tescili. Tüm araçların bir belgesi mutlaka olması gerekiyor. Aracın teknik bilgilerini içeren belgeye tescil belgesi, e, aracın trafiğe uygunluğunu belirleyen belgeye ise trafik tescil belgesi denir.
Daha önce tescili yapılmamış, yani fabrikadan yeni alınmış bir aracın veya yurt dışından getirilen bir aracın mutlaka e, tescil işlemlerini araç sahipleri üç ay içinde yaptırmak zorundadırlar. E, daha önce tescili yapılmış bir araç, yani ikinci el bir araç ise mutlaka ilgili kişi bunu bir ay içerisinde kendi üzerine tescillendirmek zorundadır. Bu aynı zamanda araçta herhangi bir teknik değişiklik olacaksa yine bir ay içerisinde mutlaka ilgili kuruluşlara tescil işlemlerini yaptırmak zorundadırlar. Araçta bulundurulması gereken belgeler neler arkadaşlar? Tescil belgesi, trafik tescil belgesi, mali sorumluluk sigortası, fenni muayene raporu, egzoz emisyon ölçüm belgesi ve mutlaka plakalar. Her araçta bu belgeler ve plakanın olması zorunludur. Araçların karayolu üzerinde e, trafiğe uygunluğunu hem teknik ve hem de ekonomik anlamda belirlemek amacıyla bir muayene yapılır arkadaşlar. Bu muayene zorunludur her araç için ve belli zamanlarda mutlaka yaptırılması gerekiyor. E, muayene süresi geçirilen araçların sürücüleri para ve puan cezası ile cezalandırılır. Tescil belgeleri geçici olarak geri alınır. Bu araçlar trafikten men edilir ancak bu muayene işlemleri yaptırılması amacıyla yedi günlük ek süre verilir. Peki araçların muayeneleri ne zaman olmalı? Şimdi de bunlara bakalım. Hususi otomobil ve römorkları ilk üç yaş sonunda her iki yılda bir muayeneye gitmek zorundadırlar. Yani fabrikadan yeni alınmış bir aracı üç yıl kullandıktan sonra her iki yılda bir bu muayeneye götürmek zorundayız. Eğer bu araç otomobil de olsa resmi ve ticari amaçla kullanılıyor ise iki yıl sonunda yılda bir kere götürülmelidir. Lastik tekerlekli traktör ve römorkları üç yılda bir, diğer motorlu araçların hepsi yılda bir kere periyodik muayeneye götürülmeleri gerekiyor. Mali sorumluluk sigortası yaptırılmamış araçlar kesinlikle muayeneye alınmazlar. Önce mali sorumluluk sigortasının yaptırılması istenir ve yine bu araçların trafik cezaları varsa bunların da mutlaka ödenmesi gerekiyor. Daha sonra muayene işlemleri yapılır. Muayene süresi dolmasa bile kazaya karışmış bir araç trafik zabıtasınca gerek duyulursa muayene isteminde bulunulabilir. Bu da bir kuraldır arkadaşlar.
Dersimizin son konu başlığı araçlarda bulunması gerekenler. Yük taşımacılığında kullanılan ve azami ağırlığı üç buçuk tonun üstü olan araçlarda ve yine yolcu kapasitesi dokuz kişinin üzerinde olan yolcu araçlarında mutlaka takograf cihazı bulundurulması zorunludur. Bu cihaz sayesinde e, şoförün çalışma ve dinlenme süresi ile yaptığı hızlar tespit edilmiş olur. Taksilerde ise arkadaşlar taksimetre bulundurulması zorunludur. Motosiklet ve lastik tekerlekli traktörlerin haricindeki tüm motorlu araçlarda yangın söndürme cihazı bulundurulması zorunludur. Ve bu cihaz mutlaka şoförün veya sürücünün ulaşabileceği bir noktada olması gerekiyor. Otomobil, minibüs ve kamyonetlerde bir kilogramlık bir adet, otobüs, kamyon ve çekicilerde altı kilogramlık bir adet yine ve tehlikeli madde taşıyan araçlarda ise iki adet ve altı kilogramlık bulundurulması gerekiyor. Ve yine motosiklet ve motorlu bisikletler hariç tüm araçlarda iki adet reflektör bulundurulması zorunludur. Yedek lastik yani stepne, e, motosiklet, motorlu bisiklet ve lastik tekerlekli traktörlerin haricindeki tüm araçlarda bulundurulması zorunludur. Ve yine bu araçlarda e, tekerlek takozu da zorunludur arkadaşlar. E, büyük araçlardaki bulundurulması gereken takoz sayıları da burada belirtilmiş. Araçlarda mutlaka yedek malzeme ve takımlar bulundurulmalıdır. Ve iki tekerlekli araçların haricindeki tüm motorlu araçlarda ilk yardım çantası bulundurmak zorunludur. Ve engel işareti tabelası ise arkadaşlar otobüs, kamyon ve çekicilerde bulundurulması gerekiyor. Evet, dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerimizde tekrar sizlerle beraber olacağız.